Merhaba sevgili kovalar. Bugün kendinize zaman ayırabilir, rutin doktor kontrollerinizi ve bedensel bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Mide ve sindirim sisteminiz biraz hassas olabileceği için beslenmenize özen göstermeniz gerekebilir. Bugün dokuz Aralık iki bin on dört Salı, Mars günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay, duygusal ve içe dönük enerjiler vererek yakınlarımız, ailemiz ve evimizle ilgili kavramları öne çıkarabilir. Evimizde zaman geçirebilir, evle ilgili konularla ilgilenebilir, ailemizle duygusal paylaşımlar yapabiliriz. Geçmiş konular, anılar duygularımızı etkileyebilir. İlişkilerimizde ani duygusal tepkiler verebilir, kırgınlık ve alınganlık gösterebiliriz. Yemek, beslenme ile ilgili konular da ilgimizi daha fazla çekebilir. Genel bağışıklığımız, mide ve sindirim sistemimiz hassas olabilir. Soğuk algınlığından korunmalı, beslenmemize dikkat etmeliyiz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz